Cold in the cut, you cut
Tamam. Önce şunu keseceğiz. Güzel güzel güzel. Olaf'a döneceğim. Hop, selamun aleyküm. Hadi. Çok güzel çok güzel. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Uf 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 uf. Tamam. Güzel, adamı öptük de buradan nasıl çıkacağım? Görünmez olmam lazım. Hadi oğlum. Hayır hayır. Uf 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 uf. Dur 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 dur. Bunu keseriz. Bunu keseriz. Selamun aleyküm. Boom. Oy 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 oy. <laughs>
Thought we were close, you just in it for the gain. I ain't here to play these games, so leech on another name. It's all good, I'm alright, I'm so fine. I'll cut ties with your lies, a new life.
Arkadaşlar selam. Bugün yine Evelynn oynuyoruz. Bu aralar Evelynn'e çok fena sardım. Yine acayip hoşuma gidiyor eskisi gibi. Ve ormanda hani o boss tarzı hero'lar var ya, Shyvana tarzı, hani Olaf falan, o çok güçlü olanlar. Onlar yerine ben artık Evelynn tercih ediyorum direkt. Çünkü benim oyun tarzıma daha çok uyuyor arkadaşlar. Ve bununla oyunu daha rahat taşıyabiliyorum. Bana hitap eden bir hero açıkçası. Birazcık videoya geç giriş yaptım. Adama yengeci kaptırdık. Orası kötü oldu. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ultimiz açıldı. Oyunumuza fokuslanabiliriz. Ama öncesinde ne yapıyoruz unutmadan videomuza like atıyoruz. Teşekkür ederim. Durun, durun. Olay var. Direkt kafasına flash atacağım. Selamun aleyküm. Bum kardeşim. Bu kadar basit. Gördünüz mü? Tepki veremedi. Hemen şurayı ittirelim. Bir base atalım. Arkadaşlar orada flash'ımı direkt attım. Bazen flash'ınızı direkt atmak çok işe yarayabilir. Neden? Çünkü adamın tepki verememesini sağladık orada. Normalde belki de kaçacaklardı, beni oyalayacaklardı. Direkt kafasına flash'ı attık. Adam öylece baka kaldı. Direkt yok oldu zaten. Blue'uma toplan attım çünkü adam şu an muhtemelen çalıyor. Yo. Totem var mı? Seni gide seni. Seni gide Olafçık. Çünkü adam o taraflardaydı arkadaşlar. Bakın bir şeyden bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda bahsettim defalarca. Tekrardan söylüyorum izlemediyseniz. Arkadaşlar yenilmez rünü girin. Ana rünümüz yenilmez rünü. İkinci rün kısmından da şampiyon rünü girin. Bu ikisi muazzam ötesi oluyor. Bakın abartmıyorum, çok güçlü oluyor. Tamam, totem attı, girmiyorlar. Yani normalde derim ki şunu alın bu yüzden, bunu alın bu yüzden. Ama arkadaşlar bu sefer diyorum ki kesinlikle bu rünlerle girin. Üstüne bir de yeni bir item kombosu söyleyeceğim. Sürpriz, şu an söylemeyeceğim. Çok fena oluyor. Hadi bakalım. Oo. Tamam, onu da kestiler. Geliyorum. Eşi de ben keseceğim. Adam Ninja Gang denemiş. Go go go. Kardeşim yine öldün sanırım. Selamun aleyküm. Bum. Güzel. Ejder'e toplansak güzel olur. Solo lane'imizde gelirse özellikle çok güzel olur ama şu yengeci almamız gerekiyor. Şöyle biraz vurayım da adam yengeci bıraksın. Beni de bırakır mısın? <laughs> Teşekkürler. O yengeci almak istiyorum. Büyük ihtimalle alacağım.
Vur vur vur. Hadi. Tamam, buna çarpımı atacağım. Aynen. Yalnız Jax de geldi. Ultilemem gerekiyor şöyle. Çok fazla vuruyorsun. O neydi? Bir anda yok olduk. Cidden beklemiyordum böyle bir şey. Hani ultimi basacaktım ama biraz daha sonra basayım dedim. Adam kafamıza tek attı. Arkadaşlar hep biz <laughs> haritadan sileceğiz. Bu sefer de biz silindik. Ejderi verdik. Kötü oldu açıkçası ama sorun değil, sorun değil. Çok rahat toparlayabiliriz. Alameti almamız gerekiyor şu anda. O tarafa yönelik bir baskı kuracağım. Ama üstte savaşıyor. Geliyorum, geliyorum. Umarım bana doğru kaçarsın. Geldim, geldim, geldim. Hadi. Yo, kesti zaten. Tamam. Hemen Blue'umuzu alalım. Ama Olaf geliyor. Keşke orada base atmasaydı. O birazcık sıkıntı oldu. Aynen öldü. Adamlar alamete girecek. Ne oluyor? Öldü mü? Yasuo öldü. Neler oluyor? Olaf da buradaymış. Dur ben şu Lux'ı bir keseceğim. Keseceğim. Kardeşim selamun aleyküm. Tıs. Güzel, buna bir tısladık. Ama acilen alamete gitmem gerek derken adam daha girmemiş ki. Hala burada, girecekler şu an. Bence o alameti çalarız. Sizce? Sizce? Bekleyin. Ultim de var. Ulti çarp kombosu yapacağım. Bekleyin. Şuna bir tane bırakalım. Şimdi çok güzeliz be. Çok güzeliz. Çıktım buradan. Tamam. Bu kadar basit. Çalmadan önce arkadaşlar ormancının üzerine kafasına kalbinizi bırakın. Tam çalarken de adamı öpmüş olun. Bunu keseriz bu arada. Sen sanırım kışkırdın. Gel bakalım. Selamun aleyküm. Güzel. Arkadaşlar bu adam kışkırmış, anlayabiliriz. Gözlerine bakıp anlayabilirsiniz. Böyle gözlerinden ateş püskürüyor arkadaşlar. Alameti çaldım, ne yapsam hemen çalıya pusayım, adamı keseyim. O ateşi gördüğünüz zaman anlayın ki kışkırmış bir adam görüyorsunuz. Sanırım ölecek mi? Bakayım. Yo. Ama eşin canı çok az. Dur şunu bir püskürtelim. Kardeşim ben de buradayım. Ben de buradayım, gelemezsin. Hatta bunu keseriz ki. Vur vur vur. Şöyle hız kazandım. Kardeşim öleceksin. Öleceksin. Güzel. Bu kadar basit. Devam edebiliriz. Bizimkiler de geldi. Tamam. Soldan gelecekler yalnız. Bekle. Şuna şöyle girelim. Ultileyeceğim. Ultileyeceğim. Lux'tan bir şey yemek istemiyorum çünkü. Riske atmak istemiyorum. Güzel. Bence gayet güzel toparladık. 5 tane de kilimiz var. Daha ne olsun? Toparlamak ne kelime. Yargıya başladık arkadaşlar. Şu Lux'a bir girelim mi? Bunun birazcık canını alalım. Selamun aleyküm. Vur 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 vur. Vur vur vur. Yok vurma, çık. Adamın canını azalttık. Bizimki zaten dolacak.
Bir de tutuşturunu attı bize. Arkadaşlar ne alıyoruz? Sürprizimiz neydi? Aslında tam olarak bu değildi de. Bunu alalım. Şimdi sürprizin bir kısmı bu. Hextech. Hextech roket kemer. Efsun kısmından bulabilirsiniz. Sürprizin birinci kısmı Hextech'in bu itemi. İkinci kısmı ne? Hadi onu da söyleyeyim. Söylemiyorum. Sürpriz. <laughs> Neyse gıcık olacaksınız bana, söylüyorum. O da arkadaşlar Hextech itemi. Ama hemen almayacağız. Birazcık daha sonra alacağız. Şimdi durun. Şimdi durun. Lux oradan gidiyor. Ben alametimi bıraktım. Dikkatleri bir dağılsın. Hatta mid kuleyi açar belki alamet tutmazlarsa. Bekleyeceğim, bekle. Lux'a da girebilirim de şunlara bir gidelim. Burayı bir darmaduman edelim. Durun durun. Kardeşim selamun aleyküm. Yılan geldi. Şuna ultileyeceğim. Ölmedi. Neyse bunu kes. Tamam öldü. Orada hasarım nasıl yetmedi? Biz öldük mü? Şaka. Şaka gibi. Kötü oldu. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sonuç olarak orayı kazandık. Alamet de midi açtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların hepsi ne biliyorsunuz? Üstün matematiksel hesaplamalar. Şimdi durun. Olaf burada. Bu ejderi almamız gerekiyor. Adama girelim. Bu adamı çok rahat keseriz. Vur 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 vur. Hadi oğlum. Tamam. Yenilmez tetiklendi zaten. Onu da kovalayacağım. Ejder'e gidebilecek kimse yok şu an. Hemen geliyorum. Bekleyin. Küçük bir işim var. Selamun aleyküm. Boom. Güzel. Hemen geliyorum. Geldim. Şu şekilde de çarpımızı atalım. Bu kadar basit arkadaşlar. Yargı yargı. Evelynn'e bayılıyorum. Gerçekten çıldırıyorum oynarken. Evelynn mid kafamda var. Gerçekten var. Bence hala çok güçlü. Yani teorik olarak söylüyorum. Uygulamadım. Uygulayacağım. Kafamda var. Onu bir bilin. Şunlardan da bahsedeyim. Neden bu tür şeyler yapıyoruz? Hani rünleri neden değiştirdik? İtemler neden değişiyor? Arkadaşlar Evelynn çok bozuktu değil mi? Ama nerf yedi. Tekrardan çok bozuk yapmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü çok zevkli böyle şeyler. <laughs> Bu kadar basit açıklaması. Jax kardeşimiz burada. Takımıma onu gösteriyorum. Kendisine bulaşmayacağım. Benim hedefim diğerleri. O yüzden onu bir göreyim. Ondan sonra gireceğim. Tamam. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kardeşim selamun aleyküm. Seni keselim madem. <laughs> Bulaşmayacağım dedim ama gözüme çok güzel gözüktü. Devam, devam, devam. Vur, vur, vur. Güzel. Yenilmez tetiklendi. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Hemen şurayı açalım. O sırada da şundan bahsedeceğim. Şimdi yenilmez giriyoruz. Sürekli hasarımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Gerçekten dikenlerimiz böyle deli gibi vurmaya başlıyor. Hani biliyorsunuz. Şampiyon giriyoruz. %10 hasar kazanıyoruz. Ölmezsek bir de o yükler gitmiyor. Şimdi iki kere ölmüşüz. Gitti ama işimize yaramadı mı? Ölene kadar yaradı arkadaşlar. Ne yapıyor?
Üstüne bir de Hextech kemerle giriyorum. Üstüne bir de Hextech'in kendi itemini alıyorum. Bunlar da birleşince hasar üstüne hasar katmış oluyoruz hero'muza. Düşünsenize arkadaşlar, bakın saydığım şeylere bakın. 4 tane ekstra hasar kaynağından bahsediyoruz. Gerçekten yok etmemek mümkün değil. Of, ne uzun konuştum. <laughs> Ne kadar çok konuştum böyle. Yoruldum. Benim ilk 3 item tercihim her zaman Lich Bane, Ebedi Küre, Rabadon oluyor. O ikisinin, ilk ikisinin yeri değişebiliyor. Onu da söyleyeyim. Daha sonra maske, daha sonra da Hextech. Olay var. Olay var. Şunu bir keselim. Hatta onu şöyle keseceğim. Hop, bum. <laughs> Çok hoş değil miydi? Bence çok hoştu. Bence durun ama. Devam edebiliriz. Dur. Selamun aleyküm. Hadi. Tamam. Bekle, devam edeceğim. Tabii ki de devam edeceğim. Tamam. Önce şunu keseceğiz. Güzel, güzel, güzel. Olaf'a döneceğim. Hop, selamun aleyküm. Hadi. Çok güzel, çok güzel. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Uf, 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 uf. Tamam. Güzel, adamı öptük de buradan nasıl çıkacağım? Görünmez olmam lazım. Hadi oğlum. Hayır, hayır. Uf, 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 uf. Dur, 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 dur. Bunu keseriz, bunu keseriz. Selamun aleyküm. Bum. Oy, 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 oy. <laughs> Çok güzel oynamadık mı? Çok güzel oynadık. Daha ne olsun. Of. Yine kalpler hızlı hızlı çarpıyor arkadaşlar. Hextech'i alalım. Hextech'i maskeden önce de alabilirsiniz de maske itemini çok seviyorum. Cidden çok seviyorum. Baron'a yetişirsem güzel olur. Bence bekleyin. Tamam. Neyse ki Lux ultisini attı. Beklemiyorlar da. Bakın bakın. <laughs> Çarp atmama ihtiyacınız yok mu kardeşim? Yalnız ejdere girecekler. Hemen gideceğim. Hemen gideceğim. %100 ejdere girecekler şu anda. Koş koş koş. O ejderi kaptırmak istemiyorum. Alev ejderi. Adam kesin orada şu anda. Aynen aynen. Canına bakayım. Tamam, canı daha varmış. Bekle. Kardeşim o ejder bize ait de yine de sen... Oo. Dur dur dur. Dur. Şimdi çok güzeliz be. Bu kadar basit. Bu kadar basit kardeşim. Bizim ejderimiz. Of, çok zevk alıyorum arkadaşlar. Cidden çok eğleniyorum ya. Bayılıyorum şu hero'ya. Onlara yetişebilir miyim derken adam yok oldu. Peki peki. 15 tane kill'imiz olmuş. 20 kill challenge. 20 kill challenge diyeceğim ama oyun bitecek. Mümkün değil arkadaşlar. Oyun 2-3 dakika daha uzasa mümkün ama şunu keselim. Vur vur vur. Yok. Onu da biz alamadık. Sıkıntı yok. 10 numara bir oyundu. Gücünü anladınız mı? Bakın. Yenilmez rün, şampiyon rünü, Hextech kemer, üstüne bir de Hextech itemimiz, 4 tane ekstra hasar kaynağı. Ekstra hasar arkadaşlar.
Yani bunları düşününce yok edersiniz. Teorik olarak da yok edersiniz. Uygulamalı olarak da yok edersiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Elmas 3 olduk. Gayet güzel bir oyundu. Kasmaya başladım zaten. Umarım izlerken sizler de eğlenmişsinizdir. 20 skorda etkimiz var. Bence çok güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla Evelynn videosu için like ve yorum atarsanız sevinirim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Öpüldünüz.
They followed the wrong master. None escaped their shadow.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.